Hadi tamam in.
Dur yiğidime de bir tane alayım.
Hadi in.
Dur bir tane daha kendime alayım.
La yerine bir. Ağacı mı kıracağız?
Oy nenem yedik fışkıyı.
Tahir in artık.
Ula gecenin körü. Elma hırsızı mı oldu? Haydi oldu. Karısı hamile mi oluyor? Uy, ha onda. Ula yanın uşağı. Çalsan kapıyı, kavur istese verirdik. Sağa vermeyecek miydik?
Amcacığım, vallahi çok haklısın. Hakkını helal et. Yani benim canım çekince sağ olsun Tahir de kırmadı, ağaca çıktı.
Anladık onu. Tövbe yarabbi ya.
Tahir, şunlar tut mu?
Yürü gece gece dut yoluna gideceğiz.
Vallahi amca insaflı çıktı. Ben hamile olmasaydım canını alıyordu.
Sen hamilesin diye çıktık o ağaca.
Ha yani yine kızın için.
Nefes. Bana bak fazla oynaysın benim ayarlarımla ha.
Hı.
Ver bakayım bana.
Yok olmaz. Onları toplayabilmek için kocam az daha canından oluyordu.
Kimmiş la senin kocan?
Al hadi al.